Onu dünyada çoğu insan tanıyor. Ama gerçekten tanıyan kaç kişi var? 1 milyon insanın onu gerçekten tanıyor olması mümkün mü? Pek sanmıyorum. Yine de Instagram'da neredeyse bu kadar çok beğeni alan bir fotoğraf paylaştı. Üstelik bu fotoğrafı Türkiye'ye ilk kez geldiğinde yayınladı. Normalde paylaştıklarına baktığınızda uzay görürsünüz, roketler görürsünüz, teknoloji görürsünüz. Peki o zaman neden böyle bir fotoğraf? Bu sorunun cevabı onu hayatına biraz daha yakından bakarak birlikte arayalım. Elon Musk deli mi? Bu soru ona sık sık soruldu. Hatta hakkında yazılmış tek resmi biyografinin yazarıyla ilk kez buluşmalarında bu soruyu soran kişi yazar değil, Elon Musk kendisiydi. Ben deli miyim? Şimdi kısa bir durumu hayal edelim. Bir şirket kuruyorsunuz. Gece gündüz demeden çalışıyorsunuz. Yeni ortaklar alıyor, yatırımlar buluyorsunuz. Ve sonra dünya üzerinde 200'den fazla ülkede kullanılan bir ödeme sistemi geliştiriyorsunuz. Adı PayPal. Zaten şu anda Türkiye'de kullanılmıyor. Sonra bu şirketi 1,5 milyon dolara satıyorsunuz. Ve cebinize yaklaşık 165 milyon dolar nakit para giriyor. Bu noktadan sonra çoğu insan ne yapar? Hiç çalışmadan hayatının sonuna kadar rahat bir yaşam sürer. Ama Elon Musk bunu yapmadı. Eğer şimdi gitti imara henüz açılmamış birkaç arsa aldı, etrafını çevirdi diye düşünüyorsanız hayır, siz deli değilsiniz. Aksine oldukça mantıklı düşünüyorsunuz. Çünkü Elon Musk bu parayla gidip bir roket fabrikası kurdu. Yetmedi, elindeki tüm parayı, hatta kendi deyimiyle kumbarasındaki kalan son parayı bile 3 farklı sektörde 3 farklı şirkete yatırdı. Ulan deli bu Elon Musk diyesi geliyor insanın, değil mi? Ama Elon Musk anlamak için paraya değil vizyona bakmak gerekiyor. Çünkü o ya bir dahi ya da dünya ile kumar oynayan bir deli. Ama genelde bir fark edilmeyen gerçek var. Elon Musk şirket kurmuyor, o gelecek senaryoları hazırlıyor ve hesaplıyor. O gelecek senaryolarla ilgili verdiği her karar insanlığın hayatta kalma ihtimaliyle doğrudan ilgili. İşte vizyon bu.
Elon Musk Güney Amerika'da büyüdü. Çocukluğu kolay geçmedi. Zorbalıklar gördü, yalnız kaldı. Bu yalnızlık onu insanlardan uzaklaştırdı ama kitaplara yaklaştırdı. Özellikle bilim kurgu, Isaac Asimov, Douglas Adams, bu kitaplar Musk'a tek bir fikir verdi. İnsanlık ilerlemek zorunda. Yoksa bir gün durur ve duran bir uygarlık geriye gider. Elon Musk genç yaşta büyük para kazandı. Zip2 ve PayPal sayesinde, ama bu para onun için hiç sorun değildi. Bu bir araçtı. 2008 yılına geldiğinde Musk'ın durumu kritikti. Tesla batmak üzereydi. SpaceX 3 roket denemesinde başarısız olmuştu. Elinde kalan son parayı da bu iki şirkete yatırdı. Kaybetseydi her şey bitecekti. Ama kazandı. Çünkü onun için risk almak hareketsiz kalmaktan daha güvenliydi. Tesla çoğu kişiye göre bir otomobil markası ama Musk'a göre değil. Tesla bir enerji sistemi, bir yazılım altyapısı ve büyük bir veri ağı. Elektrikli arabalar bu yapının sadece görünen kısmı. Asıl amaç fosilli yakıtlardan kurtulmak ve enerjiyi kontrol edebilmek. Tesla isminin Nikola Tesla'dan gelmesi de bu yüzden. Bu bir marka değil, bir mesaj. Peki Elon Musk neden uzayla bu kadar ilgili? Çünkü ona göre insanlık tek bir gezegene bağlı kalamaz. Bu büyük bir risk. Bir doğal afet, bir savaş ya da küresel bir çöküş. Hepsi dünyayı yaşanmaz hale getirebilir. Musk'a göre Mars planı bir hayal değil, bir yedek plan. SpaceX bu yüzden var. Keşif için değil, devam edebilmek için. Elon Musk hayatı boyunca kendine 3 alan seçti. İnternet, temiz alan ve uzay. Attığı adımlar, kurduğu şirketler, aldığı riskler hepsi bu üç başlığın altında şekillendi. Onun uzun vadeli ideali ise çok net. SpaceX aracıyla gezegenler arası seyahat edebilen bir medeniyet kurmak. Bunu insanlık için bir lüks değil, bir zorunluluk olarak görüyor. Peki bu mümkün mü? Gerçekten başarabilir mi? Bunu zaman gösterecek. Ama asıl olan bunları yapıp yapmaması değil. Asıl önemli olan bir insanın böyle bir vizyona sahip olması. Önce yüksek bir hedef belirlemek, sonra o hedefe ulaşmak için roketlere yakıt doldurur gibi kendini bilgiyle doldurmak. Okumak ama sadece bilmek için değil, Neleri bilmediğini fark edebilmek için okumak. Görmediği boşlukları görebilmek için. Elon Musk bunu yaptı. Çocuk yaşlarda okuduğu ansiklopediler, sayfalar dolusu bilgiler ve belki de bu sayfaların arasında şunu fark etti. İlerleme önce zihinde başlar. Elon Musk özel yapan şey roketler ya da arabalar değil, bir hedef koyması ve o hedefe doğru durmadan ilerlemesi. Ve paylaştığı o fotoğraf işte bu yüzden. İstiklal göklerdedir diyen bir liderin iznini sürmek için Türkiye'ye geldi ve ayağının tozuyla ilk ziyaret ettiği yer ise Anıtkabir oldu. Videolarımı tek başıma ve kimseden yardım almadan hazırlıyorum. Bu tür videoların devamı için lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdi bir sonraki videomu hazırlamak üzere huzurlarınızdan ayrılıyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, kendinize iyi bakın.